Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena, Ya Rabbena, tekabbel minna, inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna, Ya Mevlana, inneke entet tevvabur rahim. Vehdini, vehdina, ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin mustakim. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, ve gfir lena ente mevlana fensurna alel kavmiz zalimin. Va'fu anna ve gfir lena ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin vel munafikin vel müşrikin. İlahi ya Rabbel alemin, senin huzuruna geldik. Ya Rabbi, ağzımız oruçlu bir şekilde ellerimizi açtık. Bu Ramazan ayının son gününde boynu bükük bir şekilde sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Ya Rabbi bizi affet Allah'ım. Ya Rabbi günahlarımızı bağışla Allah'ım. Oruçlarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rahman Ya Rahim, senin kapının dışında kapı var mı ki gidelim? Dayandık kapına, mahcubuz. Ya Rabbi mahzunuz. Hakkıyla ibadet edememenin üzüntüsü içerisindeyiz. Ya Rabbi verdiğin nimetleri düşünüyor, bir de yaptığımız ibadetleri düşünüyor. Ne kadar az ibadet ettiğimizin farkındayız. Allah'ım buyuruyorsun ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Benim size verdiğim nimetleri sakın ola saymaya kalkışmayın. Bunda başarılı olamazsınız. Ya Rabbi biz hangi nimeti sayabiliriz ki? Ya Rabbi yaptığımız ibadetler çok az. Allah'ım bizi sen yarattın. Gören sensin. Ya Rabbi sen rızık verip rezzaksın. Affeden Rahman ve Rahimsin. Merhamet sahibisin, gaffarsın. Raufsun, kerimsin, ekbersin, azizsin, azimsin. Ya Rabbi sen Allah Celle Celaluhu'sun. Allah'ım dualarımızı kabul et ya Rabbi. Başımızı koyduk senin kapının eşiğine. Ya Rabbi bu baş burada kalkmayacak. Ne olur kullarını affet ya Rabbi. Ya Rabbi sen affetmezsen halimiz perişan olur Allah'ım. Darda kalırız ya Rabbi. Ya Rabbi bu mübarek Ramazan ayı içerisinde tutulan oruçlar hürmetine. Ya Rabbi dilsiz hayvanat hürmetine. Ya Rabbi beşikteki bebeler hürmetine. Beli bükülmüş piri faniler hürmetine.
Allah'ım evinde erzak bulunmayan mağdur fukara hürmetine. Allah'ım dualarımızı kabul et ya Rabbi. Bizi darda koyma Allah'ım. Ya Rabbi sen bize hoş bir nazarla bakmazsan kim bize bakacak Allah'ım? Kimse bakmaz. Ya Rabbi, Ya Rahman, Ramazan ayı içerisinde yaptığımız ibadet ve taatlar var. Kabul et Allah'ım. Başta oruçlarımızı, namazlarımızı, istiğfarlarımızı, tövbelerimizi, tevhidlerimizi Ya Rabbi kabul eyle Allah'ım. Allah'ım bu mübarek Ramazan ayı içerisinde kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim okudular, mukabele indirdiler, cüzler okudular. Allah'ım belki hakkıyla tecvid üzerine okuyamadık ya da okuyamadılar. Ya Rabbi en güzel bir şekilde sen kabul et Allah'ım. Çünkü Kur'an okumak senle konuşmak demektir. Biz seninle konuşmak için Allah'ım kitaplarımızı açtık. Euzu besmelemizi çektik. Tek hedefimiz ve niyetimiz sohbeti Allah'ımızla yapmak. Onun için Ya Rabbi bu Kur'an-ı Kerim'i bunun için okuduk. Sen kabul et Allah'ım, kabul et Allah'ım. Ya Rabbi bu Ramazan ayı içerisinde okunan hatmi şerifler var. Bu hatmi şeriflerin duasını yapmak için bana emanet edilen hatmi şerifler var Allah'ım. Allah'ım bu hatmi şeriflerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunan onlarca hatmi şerifler Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, dünyanın çeşitli devletlerinde yaşayıp beni arayıp ya da sosyal medya vasıtasıyla ismini yazdıran ve hatmi şeriflerini bana emanet eden tüm kardeşlerimizin hatmi şerifini kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Efendimiz Önderimiz, Peygamberimiz Rehberimiz, Ahmet'imiz Mahmud'umuz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın pak, aziz ve mutahhar ruhlarına hediye eyledik. İkram eyle Allah'ım, ikram eyle Allah'ım. Tüm peygamberlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ikram eyle ya Rabbi. Müfessirin, muhaddisin ve şühedanın ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. İkram eyle ya Rabbi. Ashab-ı kiram, tabi'in, tebeüt tabi'in hazretlerine ayrı ayrı hediye ikram eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu hatmi şerifleri okuyan kardeşlerimizin öncelikle annelerinin, babalarımızın, tüm akrabayı taallukatımızın, Ya Rabbi tüm mümin ve müminatın ruhlarını hediye eyledik. İkram eyle Allah'ım. Dualarımızdan haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi vefat eden anne ve babalarımızın ruhlarını şad eyle. Dedelerimizin ve nenelerimizin ruhlarını şad eyle.
Vefat eden evlatlarımızın, kardeşlerimizin ruhlarını şad eyle. Vefat eden tüm müminlerin ve müminler ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hayatta olan anne ve babalarımıza, akrabayı taallukatımıza, kardeşlerimize, evlatlarımıza hayırlı, bereketli uzun ömürler ver ya Rabbi. Hayatta olduğu müddetçe dini mübin İslam'ı yaşayanlardan eyle. Kur'an'ı okuyup yaşayıp yaşattıranlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, büyüyen evlatlarımız var. Onlar büyüdükleri müddetçe dini mübin İslam'ı bilenlerden eyle ya Rabbi. Dinini, diyanetini, milletini, devletini, vatanını sevenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rahman, bu yavrularımızın akıllarını, fikirlerini karıştırmaya çalışanlar var. Onlara fırsat verme ya Rabbi. Onlara fırsat verme ya Rabbi. Ya Rahman ya Rahim, kendisi vefat ettikten sonra arkasında dua edecek kimsesi kalmamış, kaldıysa da hayırsız çıkmış. Bize de bir dua yok mu diye inim inim inleyen tüm mümin ve müminatın ruhlarını şad eyle, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Ya Rahman ya Rahim, şu mübarek oruç hürmetine, Ramazan ayı hürmetine, Ya Rabbi okunan hatmi şerifler hürmetine, Ya Rabbi alem İslam'a yardım et ya Rabbi. Müslümanlara yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi, imamesi bir tarafa, taneleri bir tarafa dağılmış tesbih taneleri gibi olduk. Toparla bizi Allah'ım. Toparla bizi Allah'ım. Livaül Hamd sancağı altında toparla bizi Allah'ım. Kur'an'ın etrafında toparla bizi Allah'ım. İnnemel müminûne ehvetün, müminler ancak ve ancak kardeştir. Düsturu etrafında bizleri toparla ya Rabbi. Ya Rabbi küffarı sevindirme. Ya Rabbi münafıkları sevindirme. Ya Rabbi şirk koşanları sevindirme. Ya Rabbi ateistleri sevindirme. Ya Rabbi ezan ve cami düşmanlarını sevindirme ya Rabbi. Allah'ım sen bize yardım et Allah'ım. Sen bize yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi okunan hatmi şerifler hürmetine alem İslam'ın başına musallat olmuş 21. yüzyılın Nemrutlarını, Firavunlarını, Şeddatlarını, Deccallarını, Ebu Leheb'lerini, Ebu Cehillerini sana havale ediyoruz. Yerin dibine geçir Allah'ım. Onlara fırsat verme ya Rabbi. Ya Rahman ya Rahim, boynu bükük bir şekilde Mescid-i Aksa Siyonist rejimin ayakları altında duruyor. Ya Rabbi Mescid-i Aksa'ya, Gazze'ye, Filistin'e, alem İslam'a, İslam alemine kim kem gözle bakıyorsa yerin dibine geçir Allah'ım. Yerin dibine geçir ya Rabbi. Ya Rahman, bu virüs sebebiyle kapalı olan Haremeyn-i Şerifeyn, Kabe-i Muazzam, Mescid-i Nebevi başta olmak üzere Mescid-i Aksa ve oralara şube olmuş tüm mescid ve camilerin bir an önce cemaatle buluşmasını nasip et Allah'ım. Nasip et Allah'ım. Nasip et Allah'ım. Ya Rabbi milletimize, memleketimize yardım et. Şu mübarek Ramazan ayı ve oruç hürmetine, okunan mukabeleler hürmetine, ordumuzu, yurdumuzu, milletimizi, devletimizi, polisimizi, emniyetimizi her zaman ve her yerde muzaffer et ya Rabbi. Galip eyle ya Rabbi. Allah'ım bayrağımız inmesin, ezanlar dinmesin, camiler kapanmasın ya Rabbi. Bu hususta plan ve proje üretenleri yerin dibine geçir ya Rabbi. Ya Rabbi ezana saygımızı yücelt. Ya Rabbi camiye muhabbetimizi en üst seviye çıkart ya Rabbi. Sana hakkıyla iyi bir kul olmayı bize nasip et Allah'ım. Nasip et Allah'ım. Ya Rabbi bu camilerimizin inşasında, imarında, maddi ve manevi bir şekilde emeği olanlardan razı ol ya Rabbi. Yine hasıl olan sevaptan, Kabe-i Muazzam'dan tutun ki dünyanın en ucra köşesine kadar yapılan mescit ve camilerin maddi ve manevi yönden inşasına yardım olan kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Sen şad eyle, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Ya Rahman ya Rahim, ellerimizi kaldırdık. Senin kapına dayandık. Lebbeyk diyoruz. Ya Rabbi sen lebbeyklerimize cevap verensin. Sen merhametlerin en yücesisin. Sen merhametlisin. Bize de merhamet et ya Rabbi. Ya Rabbi affetmeyi seversin. Sen affetmeyi seversin. Bizi de affet ya Rabbi. Şu mübarek Ramazan ayının son günü hürmetine, okunan mukabeleler hürmetine bizi de affet Allah'ım. Bizi de affet Allah'ım. Bizi de affet. Ya Rabbi, yıllardır evlat hasretiyle yanıp tutuşan anne ve babalar var. Onlara halim ve selim evlatlar lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi gerek bu virüs sebebiyle, gerek değişik sebeplerle işini aşını kaybetmiş mağdur olan kardeşlerimiz var. Ya Rabbi sen onlara yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi onlara yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi darda koyma ya Rabbi. Sana sığındık, kapına geldik. Allah'ım hastalar var, hasta olanlar var. Şifalar lütfeyle ya Rabbi. Dertlilerimiz var, dertli olanlar var. Dermanlar lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemize yardım et. Alem İslam'a her daim yardım et ya Rabbi. İnnemel müminûne uhvetun. Müminler ancak ve ancak kardeştir düsturuyla ülkemizde yaşayan Ya Rahman, Ya Rahim, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Arabı, Acemi, Romeni, Alevisi, Sünnisi, Ya Rabbi hepimizi bir eyle Allah'ım, iri eyle Allah'ım, diri eyle Allah'ım. Bizim millet, bizim memleket, bizi diyanet, bizi din, bizi ezan, bizi cami sevdalısı eyle Ya Rabbi. Bunların aleyhinde olanlara da fırsat verme Allah'ım. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi dualarımızı semadaki melekler hürmetine, gökteki felekler hürmetine, okyanustaki semekler hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi dualarımızı beşikteki bebeler hürmetine, bilip beli bükülmüş pirifaniler hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi dualarımızı devamlı kıyamda olan dağlar ve tepeler hürmetine, Ya Rabbi devamlı rükuda olan hayvanat hürmetine, Ya Rabbi devamlı secdede olan nebat hürmetine, devamlı tehiyyatta olan ovalar, obalar hürmetine dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Oruçlarımızı kabul eyle Allah'ım. Mukabelelerimizi kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi şu içinde bulunduğumuz şu hastalık mikrobundan bizleri muhafaza et. Ya Rabbi bir an önce şu koronavirüsten bizi kurtar Allah'ım. Kurtar Allah'ım. Kurtar Allah'ım. Ya Rabbi daha fazla sana ibadet etmeyi, daha fazla Kur'an'ını okumayı, yaşamayı ve yaşattırmayı bize nasip et ya Rabbi. Bu koronavirüsten sonra ders almayı bize nasip et Allah'ım. Hepimize nasip et Allah'ım. Hepimize nasip et Allah'ım. Ya Rabbi gönüllerimizi ferah eyle. Gönüllerimizi ferah eyle. Gönüllerimizi, yüreklerimizi senin getirdiğin yüce kitaba, yüce Kur'an'a akıttırıver ya Rabbi. Allah'ım oruçlarımızı makbul eyle, ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetke ya erhamer rahimin. Bi rahmetke ya erhamer rahimin. Bi rahmetke ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.